Otohan olarak amacımız sanayiye insanları getirip ben sanayiden memnunum dedirttirebilmek. Merhabalar, ismim Serhan Çelebi. on iki Ağustos bin dokuz yüz doksan bir Sivas doğumluyum. Üniversite yine Sivas'ta Cumhuriyet Üniversitesi'nde Jeoloji Mühendisliği bölümünde bitirdikten sonra yüksek lisansıma yine Sivas'ta Muhasebe, Finans ve Bankacılık yüksek lisansını tamamladım. Benim ailem asıl mesleği kuyumculuk. Ama ailemin de böyle bir geçişi olmuştu zamanında. Tabii ben o zaman daha ufaktım. doksan bir yılında ailem kuyumculuğa alternatif olması aracılığıyla yine Yeni Ata Sanayi Sitesi'nde Sivas'ın ilk oto yıkama, yağlama işletmesini kurdular. Büyük şehirlerdeki kapasitelere sahip bir işletme oluşturmuştu ailem o zaman. doksan üç doksan dört yılına kadar kuyumculukla beraber bu işletmesi devam ederken sonra kuyumculuğu kapatıp tamamen bu işe geçtiler. Sonra bu iş kendi içinde çeşitlenip büyürken yanına yağ değişimi, işte antifriz değişimi gibi pastacılığa, işte detailing dediğimiz şu an gün, günümüzde adı detailing denilen işleri de yapmaya başladılar. Ve daha sonrasında o işte kendi içerisinde büyüyüp akaryakıt istasyonuna dönüşmüştü. O günden biz de arabaların içerisinde büyüdük ve tabii araçlara olan bir sevgimiz vardı. Tabii ki erkek çocuklarının da her zaman böyle bir sevgisi vardır zaten. O zamandan bu zamana gelen ailemizin de sanayinin içerisinde ki bulunan insanlarla olan ilişkileri, onların bize iyi bakışları, bizim onlara iyi bakışlarımızla sanayide ve şehirde de ciddi bir etraf ve çevre edinmişti ailemiz. Daha sonrasında akaryakıt istasyonu işi devam ederken biz de iki bin on dört yılında artık bu işi yapmayalım demiştik. Yani yıkama, yağlama, pastacılığa, işte yağ değişim işlerini bırakalım dediğimiz sırada Bosch ile tanıştık. Bosch ile devam ettik. Aslında biz tabii ki bu işin içerisinden geliyoruz ama mesleğimiz bu değil. Ben merakım var, teorikte araçlarla ilgili bilgim vardır. Fakat pratikte sök tak, işte motor onarımı vesaire yapamam. Ama tabii ki pratikte bilgim var. Jeoloji mühendisiyim, muhasebe, finans, bankacılıktan belki yüksek lisans yaptım ama bizim de farklı meziyetlerimiz vardı. E bunlar bir kere personel ilişki nasıl kurulur? Atölye nasıl yönetilir? Müşteri ilişkileri nasıl sağlanır? Aileden de gelen bir işletmecilik kabiliyetimizle beraber işi ustalarımız kadar bilmesek de bugüne getirmemizi de onlarla beraber sağladı bu meziyetlerimiz. Bir kere işimizi seviyoruz çünkü arabalara ilgiliyiz. Arabalar ilgi alanımız, bir yerde hobimiz, bir yerde tutkumuz otomobiller. Çok araç markası var. Çok fazla hepsinin birbirinden farklılıkları var. Bu farklılıklara ilgimiz var. Bu ilgimizden kaynaklı da sadece benim değil bu arada bu ilgi bütün ekip arkadaşlarımızın da bu yönde bir ilgisi ve sevgisi bulunmakta. Bu ilgimizden ve sevgimizden kaynaklı da bir araç buraya geldiği zaman o araca nasıl biz ilgi duyuyorsak o aracı kullanan kişiye de bir ilgi ve sevgi duyuyoruz. Çünkü herkesin gözünde herkesin aracı kıymetli.
Herkes aracına ilgi duyuyor ve biz de bunu fark ettiğimiz için, çünkü biz de kendi araçlarımıza ve müşterilerimizin araçlarına bu şekilde bir ilgi duyduğumuzdan dolayı o kişinin nasıl memnun ayrılacağını da buradan biliyoruz ve bunlara biz kendimiz nasıl memnun ayrılacaksak bu işletmeden müşterimize de, araç kullanıcılarına da kendileri de nasıl buradan memnun ayrılacaksa o şekilde yaklaşıyoruz. Bosch Car Servis ağı da ve bizim genel merkezimizdeki yöneticilerimiz de bu konuda gerçekten iddialı da konuşmamda hiçbir mahsuru yok. Birçok yetkili servis bayilerinin, birçok yetkili servis ağlarının yaptığının çok daha üzerinde eğitimler olsun, kriterler olsun, müşteri memnuniyetini etkileyecek denetimler olsun, bunlara çok daha sık ve çok daha kuralcı bir şekilde yaklaşıp bizlerin de belirli bir seviyeye gelmesinde çok büyük etkileri olmakta. Bizi de onlardan ayıranlar mutlaka bunlar oluyor. Markanın bize getirdikleri ve bize belirli alanlarda serbestlik tanımamaları oluyor. Biz de ister istemez kendimiz de bunların üzerine bir şeyler koyarak diğer özel servislerden, markasız özel servislerden zaten ayrılırken yetkili servislere de onlarla da yarışabilir ve hatta birçoğunun da önüne geçebilir duruma gelmiş oluyoruz. Bir Bosch Car servis değilken de bir sıfır aracım vardı. Aynı şeylere ben de yaşadım. Bir markaya, bir servisine sadakat göstermek durumunda kaldım. Belirli bir süre onun yetkili servisinden hizmet aldıktan sonra garantimin bitmesini bekledim ve garantim bittikten sonra artık aracımı nerede yaptırmalıyım diye bir soru işareti doğdu kafamda ve bununla ilgili bir arayışa girdim. Bu arayış içerisinde tabii ki ilk önce kurumsal neresi var? Çünkü kurumsallığı ben tabii ki yetkili serviste aldım. Bunu istiyorum. Kurumsallığın haricinde düzgün ürün kullanımı nerede var? Onu aldım. Onu istiyorum. İstemediğim neydi? Oradaki kadar fiyat ödememek. İstediklerimden biri de oradaki kadar nitelikli personellere sahip bir işletmeye aracımı götürmek. Yani nitelikli personeller aracıma dokunsun istemek. Bunu da istiyorum. Fiyatı istemiyorum. Daha düşük bir fiyat ödemek istiyorum. Ayrıca iyi hizmet almak istiyorum. İyi karşılanmak istiyorum. İyi ağırlanmak istiyorum. Aracıma değer verilmesini istiyorum. Aracıma da aynı özenin gösterilmesini istiyorum. Bu şekilde bir arayışa girdiğimde bu kriterlere uyan, bunu bir filtreleme yöntemi olarak düşündüğümde zaten birçok özel işletme bunun dışında kalıyor. Bir kere kurumsal olmayanlar kalıyor. İçeriye girdiğimde bir çalışacaksam düzgün oturma alanlarına sahip olmayan bir işletmeyi tercih etmiyorum ister istemez. Ben de o zaman bunlara kendim dikkat ediyordum. E o zaman dönüyoruz, daha da skala daralıyor ve birkaç tane alternatif kalıyor. Bu alternatiflerde de zaten şu anda günümüzde Bir tane alternatif kalıyor, o da Bosch Car Servis. Bu Rönesans dönüşüm projesi içerisinde Türkiye'de bulunan Bosch Car Servislerin fiziki şartları müsaade ettiğince belirli bir dış görüntüye, belirli bir iç görüntüye, belirli bekleme salonuna, belirli bekleme salonu mobilyaları ve olanaklarına sahip olmalarını Bosch Car Servis bayilerinden firmamız istedi. Tabii ki birçok servisimiz buna eğilim gösterdi ve bu eğilim içerisinde de dönüşümler gerçekleşti. Biz de ilk o Rönesans değişim dönüşüm projesi kapsamında değişen servislerden Türkiye'de ilklerdeniz. Bunun bize getirdikleri neler oldu? Bir kere temiz bir bekleme salonu, ikramlar, müşteri karşılama alanımızda servis danışmanlarımızın da oturduğu yerlerde bir düzen, intizam, kıyafetler, tertemiz görüntüde personelimizin müşterimizi karşıladığı kıyafetli görüntüleri olmaya başladı. Ama tabii biz bunu öncesinde uyguluyorduk tabii ama Bosch'un bu değişimiyle daha da geliştirmiş olduk. Zaman geçirebilecekleri çocuk oyun alanlarıyla insanların burada kıymetli, değerli, uzun zaman geçirmelerini sağlamış olduk. Her işletmemizde de kadın personel bulunmakta. Bu yüzden kadınların da aslında bizim, benim daha doğrusu bu işteki en büyük hedeflerimden birisi de buydu. Kendi eşimi, kendi annemi, kız kardeşimi gönderebileceğim bir, onların da ben kendi eşimi nasıl getirebiliyorsam başkasının da eşini, kız kardeşini, annesini güvenle gönderebileceği bir sanayide bulunan ama bir işletme olmasını istedim. Ve çok şükür bunu da şu anda başardık. Ciddi kadın müşterimiz de var, bizi tercih eden kadın kullanıcılarımız da var. Tabii ki kadınların da bizim işletmemizde çalışmasında bu da çok iyi oluyor. Kendilerini de çok daha rahat hissediyorlar. Bekleme salonumuzun olanakları da bunu arttırmış oldu. Yani ben doksan bir doğumluyum. Neredeyse doğduğumdan beri sanayide bulunuyorum diyebilirim. Geçmişte sanayimizden insanlar halk nezdinde çok rahat edilerek girilebilen, ailelerin eşleriyle geçmek istemediği bir algı vardı. Biz bu algıyı değiştirmek istediğimiz taraftayız. Çünkü sanayinin böyle olmadığını biz biliyoruz. Buradaki insanların çok iyi insanlar olduğunu, çok iyi insanlarla da tanıştığımızı bildiğimiz için sanayinin dışarıdaki halk nezdindeki bu algısına bir örnek olmak açısından, böyle olmadığını göstermek açısından da bu işe girdik. Bunu da tabii ki iyi hizmetle, iyi karşılamayla, iyi ilgiyle, doğru bilgiyi vererek yapmak istediğimiz taraftayız. Bu yüzden bu tabii halkımızda sanayi de böyle değilmiş dedirtmek istememizin yanında sanayideki iş yapan insanlara da ha bizim de eksiklerimiz buymuş dedirtmek istediğimiz tarafta duruyoruz. Otohan olarak da memlekette, Sivas'ta bir aracın ihtiyacı olduğu veyahut bir insanın otomobille ilgili ihtiyacı olduğu her şeyi bünyesinde bulunduran bir işletme olma yolunda ilerlemek istiyoruz. Amacımız sanayiye insanları getirip ben sanayiden memnunum dedirttirebilmek.